Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlarım. Ben Sefa. Yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlar. Dostlar bugünkü videomda yine bir bilgi videosu olacak. Yavru ölümleri can sıkıcı bir durum. Üretimhanelerde ya da evinde birkaç tane kuş yaptığı halde yavru ölümü yaşayan tüm dostlarımıza buradan inşallah bir umut ışığı olmaya çalışacağız. Yani fikirlerimizi söyleyeceğiz. Kendi tecrübelerimden bahsedeceğim. Dileyen isteyen uygular, dileyen istemeyen uygulamaz. Kimisi bizim tarzımızı beğenir, kimisi beğenmez. Ama herkesin benim onlara saygı duyduğum gibi bana saygı duymasını lütfen rica ediyorum. Ben kendi tecrübelerimden, kendi bilgilerimden öne çıkarak sizlere video çekiyorum. Eğer ki daha iyisini yapabilecek biri varsa lütfen YouTube'da bir kanal açsın. Biz de onu izleyelim, takip edelim dostlar. Sizlerden ricam şimdi kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeğimin karşı olarak videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Değerli dostlar, bakın öncelikle şunu bir belirtelim. Yavru ölümünün bir geçerli şundan olur diye bir sebebi yoktur. Birçok sebebi vardır. Yani biz geçmiş videolarda bahsettik. Kursak mantarı, E. coli, salmonella, bağırsak enfeksiyonu, anne babada görülmeyen ama embriyoda oluşan karabenek hastalığı, yani bağırsak enfeksiyonu, birçok neden var. Bunu tespit edebilmeniz için iyi bir dışkı analizi yapıyor olmanız gerekir ya da iyi bir üreticinin etrafınızda olması gerekmektedir. Yani fotoğrafla, videoyla yardımcı olma ihtimalimiz gerçekten çok düşük dostlar. Şimdi mesela et yavrulardan bahsedelim. Nerede? Şurada var herhalde, bakalım. Et yavru. Bunlar bayağı aslında büyümüşler. Evet dostlar, genellikle sağlıklı bir yavrunun dışkısı böyle olur. Bakın, genellikle, hep böyle olur demiyorum. Genellikle sağlıklı yavruların dışkıları bu şekilde olur. Genellikle sağlıklı yavruların sırtında pamukçuk tüyleri olur. Bakın, bunun çok fazla, bunun az. Bu hasta mı? Hayır. Bunun yapısı olarak bu şekilde çıkmış. Mesela bununki daha fazla çıkmış. Bu da aynı şekilde daha az çıkmış arkadaşlar. Veya bunlar daha büyük diğerlerine göre. Yani sağlıklı bir yavrunun dışkısı genellikle bu şekilde olur. Bilginiz olsun. Şimdi bir örnek daha vereceğiz. Bebeklerden örnek verelim bu sefer.
Evet, şöyle şuradan mesela bakın. Burada da annenin dışkısı bu. Burada da bakın arkadaşlar yine sıvı şekilde ama aynı renkte, yani daha biraz daha beyazımsı dışkılar mevcut. Arkadaşlar sağlıklı bir yavrunun ten rengi pembe renktir. Bakın şöyle pembe renk olur. Eğer ki koyuysa, çok koyuysa ciddi derecede problem vardır. Şunu da belirteyim. Mesela ne dedik? Anne baba da bu kuş da durmadan atlayıp duruyor. Anne baba da görülmez ama yavrularda görülür dediğimiz karabenek hastalığı. Karabenek hastalığı sağ bacağın yanında, yani şurada bağırsağın yanında belirginleşir arkadaşlar. Şurada tekrar gösterelim. İşte annemiz de çok güzel beslemiş maşallah. Belirginleşir. Karabenek hastalığının tedavileri biraz uzundur arkadaşlar. Öyle hemen geçmez maalesef. Mesela bu da sağlıklı bir yavru. Bakın pamukçuk tüyleri çıkmak üzere. Dolgun dolgun, buruşukluk yok. Üstünde kabukçuk yok. Rengi de güzel. Mesela bunlar sağlıklı yavru arkadaşlar. Buna bir benzer örnek şuradan da gösterelim. Daha küçük yavru. Sağlıklı yavru ve sağlıksız yavrulardan bahsediyoruz. Yine aynı şekilde dostlar bakın. Bunlar da son derece sağlıklı yavrularımız maşallah. Dostlar sağlıksız yavru dediğim gibi rengi daha koyudur. Kırmızımsıdır veya beyazımsıdır. Yani mantar enfeksiyonu varsa daha beyazımsı olur. Kursağı dolu olmasına rağmen ölebilir. Kırmızımsı olan da e, bağırsak enfeksiyonu vardır. Onda da acilen anne babaya tedavi girmeniz gerekiyor. Yani üretimi durdurmanız gerekiyor. Benim mantığım şu. Yavru kuşa ilaç verilmez normalde ama yavru hastalıkla öleceğine sizin verdiğiniz ilaçla yüzde elli ihtimalle düzelebilir, yüzde elli ihtimalle de ölebilir. O yüzden ilaç vermenizi tavsiye ederim dostlar. Yavru ölümlerinin bir çok sebebi var dedik. Bunlardan birisi anne babaların dövmesi. İkincisi annenin yatmaması üzerine. Mesela gece burada ışık söndü, anne yatmadı, o da öldürebilir. Yani o geceden sabaha kadar kuşun bütün sistemi çöker. Anne sabah yatsa bile o kuşu toparlayamaz. Bilginiz olsun. En çok yaşanan problem zaten, yani ona değineceğim şimdi. En çok yaşanan problem dostlar Enfeksiyon, yani bağırsakta oluşan enfeksiyon arkadaşlar ve iç mantar. Bakın kursak mantarı değil, iç mantar. Bununla ilgili de yine söylüyorum, altı artı bir süpermix diye bir ürünümüz var. Ben onu kullanarak çok şükür durumu idare ediyorum. Yani hastalık yaşamıyorum. Size de tavsiye ederim. Bakın burada da yine sağlıklı yavrularımız mevcut. Renkleri de mevcut gördüğünüz gibi. Dostlar, yani bir üretimhanede yavru ölümünde en büyük etken yuvalığın temizliği. Öyle günlerce dursun, işte üç günde bir, beş günde bir, yedi günde bir değiştireyim. Maalesef olmaz. Bana kalırsa günde en kötü iki günde bir yuvalıklarınızı temizleyin. Yani içeride bulunan o asitler uçsun gitsin, çöpe gitsin yani. Onun dışında yeniden koyun havalandırmış olun. Benim tavsiyem bir üretimhanenin sağlıklı olmasının başlıca ana nedeni yuvalıkların temizliğidir arkadaşlar. Aynı zamanda kafes temizliği de buna dahildir. Mesela burada yine sağlıklı yavrularımıza bakalım. Bakın pamukçuk tüyleri. Pamukçuk tüyü olan kuş sağlıklıdır. Olmayanda da arkadaşlar yine diyorum tecrübe lazım. Tecrübe olmadan hiçbir şey diyemezsiniz. Mesela şurada ben bir problem görmüştüm. Nedir bu problem? Erkek çok kızgın. Dişiyi çıkartıp yumurtlatmak istiyor. Tekrar çiftleşmek istiyor. Bakın. Kovalıyor bakın. Görüyor musunuz? Ya ben bunu gözlemliyorum burada. Şu an bunu doğaçlama olarak gördük. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada yavruya zarar verebiliyor. Mesela örnek vereceğim buradan. Burada minnoş bir yavrumuz var. Merhaba. Mesela bunu büyük ihtimalle erkek baba kuşumuz şöyle şurasına vurmuş. Birazcık kızarıklıklar var. Bilmiyorum siz görebiliyor musunuz? Özellikle şu tarafta. Kursağın üst bölümünde. Bu kızarıklıklar var. Burada müdahale etmemiz gereken erkeği buradan almak. Dostlar bir de hasta olan kuşu nasıl anlarsınız? Kursağının çok katı, aşırı derecede katı, böyle cıvık değil de tamamen katı olması yine bir hastalıktır. Beneye bahsettik ve burada böyle bir e, siyah belirtiler olursa bağırsağında o da bir hastalık belirtisidir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benim e, bu süreçte sizlere yapabileceğim tek şey ilaç önermek. Bağırsak enfeksiyonu için bir ürünümüz var. Onu sizlere tavsiye ederim, kullanın. Groknev arkadaşlar. Groknev'i kullanın.
İç parazit için Nilven var, onu kullanın. Ve arkadaşlar şaka yapmıyorum bakın. Yani belki pahalı da gelebilir ama bu altı artı bir süper mix ürününü kuşlarınıza kullanın. yüz milimi yüz on lira şu an ama kullanın arkadaşlar. Gerçekten faydasını göreceksiniz ve dua edeceksiniz. Bu tür problemleri süreç bazında hemen anında etki etmeyecek tabii ki ama periyodik süreçlerde düzeltecek arkadaşlar. Bunu tekrar sizlere söylemiş olayım. Dostlar yavru ölümlerinin en çok neden olduğu olayları sizlere söyledik. Yani ilaçla ilgili birçok ilaç ismi var ama hangi hastalık olduğunu tespit edebilmeniz gerekiyor. Bu yüzden biraz tecrübeye ihtiyacınız var. O yüzden ne dedim? İyi bir üreticinin yanınızda olması gerekiyor. Uzaktan uzağa olacak işler değiller maalesef. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şuradan kuşlarımıza bakalım. Bu minnoşlarımız artık şeklini almaya başladı. Tüye girenler, çıkanlar bayağı bir yakışıklı olmaya başlıyorlar. Bakın yine burada tüye girip yakışıklı olmaya çalışan, bakın Texas sarı yüz erkeğimiz. Evet, şu Texas erkeğimiz gerçekten ikinci tüyünde, üçüncü tüyünde efsane olacak inanıyorum. Yine aynı şekilde burada efsane olacak kuşlarımızdan birisi. Yani genel olarak hepsi efsane olacak ama tüye girenler kendini iyi kötü belli etmeye başladı. Evet dostlar, böylece videomuzun sonuna geldik. Umarım yine sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalımıza abone olmayı, emeğimizi karşı olarak videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hastalıksız ve sorunsuz bir üretim yapmanız dileğiyle. Hoşça kalın dostlar.